Sizlerle birlikte cezalı kutu açılımı yapacağız. Ee, çöp bir hesabımız var. Yanımda arkadaşım var. İsmi Kaan. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Ee, bugün arkadaşım bana sorular soracak. Ben de cevaplayacağım.
Onları yapamazsa kutu açacak.
Aynen. İstediği cezayı verecek bana. <laughs> Hadi.
Evet.
Ya isterseniz hızlı başlayalım.
Şimdi
Hızlı.
Barley'de sıfır yükle birinci olamazsan bir büyük kutu aç.
Tamam. Barley'i aldım. Şuna bağlan. Yok lan. İlle ba şey olacak şimdi, çok uzun sürecek. Şu an maça giriyorum. Hiç yük almayacağım. Aa, ben yük almadan dayanamam ya.
<laughs> İşte zorluyor. Saklanır.
Doğru. E o zaman yüklü.
Yani on beş bin kupanın on, on bin kupasını öyle saklanır. on beş bin.
Okey, onlar, onların yükünü almıyorum.
Evet.
Şu anda zor bir challenge olacak. Ama çöp hesapta okey. Abi niye oraya atıyorsun?
Yani.
Allah belanı. Çok sinirleniyorum ben bunu. Ya abi ya.
Ve bir büyük kutuyu açıyoruz. O sanki altıncı olduğu için kaybediyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldiğim bir sıkıntı çıktı tabii ki de zaten. E, e, yapamadım. Bir büyük kutu açacağım. Açıyorum.
Acaba karakter çıkar mı? Çıkmadı veya.
Çıkmaz çıkmaz.
Daha yeni Barley'i aldık. Neyse.
Şimdi ne görev veriyorsun?
Şimdi El Primo'yla bir kişi öldür. on yük al. Evet.
Bir kişi öldürüp.
Yapamazsan iki tane ücretsiz kutu aç.
Peki adamları öldürüp yük alabilir miyim?
<laughs> Hayır. Kutu açacak. Kutu bulacaksın.
Tamam.
Bir kişi öldürüp.
Tamam.
Bir kişi öldürme şansı var.
Tamam bak okey, bir kişi öldürmek kolay.
Ama yük alacaksın.
Tamam. Ve ben öldürmeden o.
Ama
Aa okey, ben ben öldürmeden on yük al. Ben şunu öldüreyim.
ha, istersen kaçın sıralama, sıralamadan bir şey olmaz. İster beşinci ol, ister altıncı.
Ha okey, on fark etmez.
Hı.
Şu anda iki oldu değil mi?
Üç.
Yok ya, iki oldu. Az önce adamın yükünü aldım.
Ha.
Ben de haksızlık yapmıyorum arkadaşlar.
Bir kere öldürme şansım vardı, onu da kullandım. Şu an yarı, yarı hepsini bitirdim. Yarısını.
Şimdi on,
Aslında bu kolay bir görevdi.
on yük yok ki. Bu, bu da sayılır yani. Yine yük mü yük.
Sayılır.
Allah belanı.
Öldürmemen lazım. Öldürürsen görev gider.
Kutu yok. Kutu yok.
<laughs>
Oğlum son üç kutu ya. Ay dört kutuymuş. Aha. Ama adamın kutu da var.
Adamdan aldığın yük de sayılıyor bu arada.
Abi önceden niye söylemiyorsun ya?
<laughs> O Aa öldürdün.
dokuz. on bir yapsam on iki yapsam.
Lan görev gitti görev.
Niye?
Bir, bir kişi öldü.
Abi adam öldür dedin ya.
<laughs> Hayır.
Abi on bir yükümü yaptım ben.
Tamam tamam görev yaptın.
Tamam ceza versen ver bana ne ya. Kutu amca kutu.
Tamam. Ve kutu alırız yine.
Doğru. Evet cezanı ver.
Bir tane ücretsiz kutu aç. Yani bitirmeyelim kutularımızı.
Ha okey. Bir tane ücretsiz kutu.
Hı hı. Aç kutularından. Koltuğu alma ya.
Tamam.
Hadi.
Şimdi.
Şimdi diğer görevimiz. En son sana çıkan karakterin yani Nita.
Hı hı.
Nita ile Nita'nın isminde kaç harf varsa o evet o sıralamaya gir ve dört yük ol.
Dört. Dört yük alacağım.
Hı hı. Hep dört.
Dört.
Hı hı. Ve Nita ile oynayacaksın bu arada.
Nita'yla dört yük alacağım.
Ve dördüncü olacaksın.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım. Yani her
Okey bu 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 kolay.
yani kolay görevler vermeye başladım.
Kolay kolay.
İlk görev çok zordu.
Birisi öldürebilir miyim birisine?
Ee, öldür.
Yok. Şunu dört yük alacağım ya.
İstersen öldürme. Fark etmez.
Dört yük zaten.
Dört yük kolay ama dördüncü olmak bazen zor oluyor.
Üç kişi kaldığında öleceğim. Dördüncü olacağım.
Hmm.
Kanka bana ipucu ipucu verme. Ben çünkü olabileyim dördüncü botuk tuk tuk. Al ben de attım. Ben onunkini öldürdüm. Aa, hayır. Hocam. Hocam beni öldür. Beni öldür, beni öldür.
Böyle dördüncü olmanı istiyoruz. Üçüncü oldun sen.
Hayır. Abi beni öldürsene. Heh.
Bu arada üçüncü oldun.
Aa, bir dakika üçüncü mü oldu?
Evet. <laughs> Ve dörtten fazla yük aldın. Dörtten fazla yük aldın.
Kaç yük aldım?
<laughs> Altı yedi.
Oha.
Oy.
Hadi ya, ver görevi.
<laughs> Hadi bir tane büyük kutu varsa aç.
Kutu kaldı mı ki?
Bu yok. Tamam, bir tane savaş kutusu aç. Savaş kutusu aç bir tane.
İki tane aç.
Ay bir tane aç. Daha kutu lazım.
Çünkü bir büyük kutu iki tane şey savaş kutu değerinde.
Ama şey bizim kutularımız bitiyor. Çıkmadı ya.
Ya!
Lan telefon düşüyordu.
Aa, elim koptu.
<laughs>
Şunu da alayım ya. On geldi.
Şimdi diğer görevin. Hmm, Shelly.
Şöyle.
Shelly ile ee, beşinci olup
Evet.
on yük alacaksın. Yap.
Adamları öldürebilir miyim?
<laughs> ee, olur. <laughs> Çünkü zor bir görev.
Onu gö görev unuttum. Görev neydi?
<laughs> Beşinci olup on yük alacaksın.
Tamam.
Oy. Hani her bir kişi öldüğünde iki yük, iki yük alırsan bitiyor.
Beş yük alıp beşinci olacağım.
On yük alıp beşinci olacaksın.
Hayır öldüm öldüm. Ölmedim son anda. <laughs> Son anda ulti yaptım.
Oy. Oy.
Daha bir yük oldum ya.
Ve beşinci sıralama geldi bile.
Oha abi.
<laughs>
Ultimi doldurup attım. Beş yük mü? Hayır dört yük. Seni öldüreyim kanka ben.
Ve on yük almanı istedim ben sana. <laughs> Ee, ikinci olacaksın.
O zaman ben ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Yani görevi kaybettim.
Yo, yapabilirim. Kutu bulacağım, kutu.
Hayır, dördün, beşinci olmanı istedim ben senden.
Aa, e sen de git beni öldür ya. Ben böyle... Abi arkadaşım benim yerime oynuyor.
<laughs>
Ben oynamıyorum onun ondan.
Lan bir vursan gidiyor zaten.
elli iki.
Ve görev başarısız.
O ben yine kazandım kardeşim.
Bir ücretsiz kutumuzu açalım. Son bir tane savaş kutumuz kaldı. Zaten yukarıdan kutular gelecek az sonra. Aç. Ve bundan da bir şey çıkmıyor zaten.
Belki çıkar.
Şimdi arkadaşlar videomuza ufacık bir ara verip kutu biriktirip geliyoruz.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar bir dakika.
Seyirciler geri geldik.
Gel geri geldik, bir kutu kasabildik.
Evet, o yüzden bu kutuyu da Oğuzhan bana görevler verecek. Bir tane görevimiz şansımız.
Tamam bir dakika.
Hatta iki tane.
Kutumuz neymiş? Büyük kutu.
Bir kutu. Ha iki tane.
Şimdi ben ona göre verdim.
Hayır, ay, iki tane kutu verebilirsin. Mesela birinci olamazsan koltuğu al. O koltukta var ya.
Hı hı.
İşte ondan da görev verebilirsin.
Şimdi koltuğu alır mısın?
Hayır, görev vermen lazım.
Ya doğru.
Görev.
Şimdi
Hadi.
Çift hesaplaşmada.
Evet.
Çift çift hesaplaşmada mısın?
Hayır.
Çift hesaplaşmada.
Hı.
Ya.
Yani ben o kadar düşünmedim.
Sıfır. Aa, ama arkadaşın yük alacak. O yüzden tek hesaplaşmaya.
Ya.
Tek hesaplaşmada hiç yük almadan birinci a birinci ol.
Üç çıkanla birinci ol ne?
Hiç yük almadan.
He ben üç anladım. Tamam gireyim. Aslında bu kolay ya.
Yoksa.
Ka ka yapamazsan koltuğumu alacağım, büyük kutuyu mu?
Ee, büyük kutu ya. İkisini de birden al.
La.
İkisini de birden al.
İkisini de birden almak yok. İki tane görev şansımız var ya. O yüzden. <laughs> Ben gezineceğim. Pusuda kalacağım. İkisini almak yok. Koltuğu.
İkisini al lan.
Ben büyük kutu dedim. Hmm.
Şey, işte. Kanka ben bundan sonra diğer hesabıma gireceğim.
Şimdi düşün. Düşünsene efsanevi çıkıyormuş. Çok şanslı bir hesapmış.
Sen niye oynamıyorsun lan?
<laughs> Çünkü saklanıyorum.
Oğlum.
<laughs> Saklanmak yok diye bir şey demedin.
Saklanmak yok.
Hayır, görev verdin artık. Geri dönüşü yok. Aslında Abi yük alacaktım lan. Yüke gidiyordum. <laughs>
Arkadaş yüküm varmış ya.
Yok. Lan o yüklü adam peşime takıldı.
Adamın da yükü yok. Onlar da cezalı kutu açılımı yapıyorlar.
Selamünaleyküm. El Primo'yu öldürmediler. Evet. Oy. Allah. El Primo ile kaldım lan. Ölmemem lazım. Gel. Gel babana gel. Git. Hoş. Lan öleceğim.
Bence ölürsün. Yok.
Bence de. Öldüm.
Yes! Yeah! Yeah!
Büyük kutuyu açayım. Şimdi arkadaşlar görevi yapamadığım için büyük kutuyu açıyorum.
Aç aç. Aç aç çabuk aç.
Bir şey çıkmadı. Tamam, diğer görevi söyle. Zaten kolt alacağım. Son kaldı. Söyle.
Kol salla.
Ya hayır.
Tamam. Kanka.
Hı.
Ben videodan sonra şey alacağım. Şeye bağlanacağım.
Tamam anladım anladım. Tamam hadi söyle.
Ee, e, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir durdurun. Kanka.
Ya, gerek yok ya.
Oğlum düşünmem lazım gibi.
E düşünürse ne olacak?
Hmm, hmm.
Benim görevden bir tanesi var.
Heh. Söylüyorum.
Söyle.
Bak şöyle. E şimdi sen bir ilk önce
Hı.
karakterlere gir.
Girdim.
Niye ışığı açtım?
Ne bileyim.
Şimdi
Evet.
Nita
Evet.
hiç çalılığa saklanmayacaksın.
Evet.
Çalılığa girdiğin anda kaybedersin.
Hayır o, o çok zor oğlum.
Bana ne?
Ben sana o kadar zor görev vermedim.
Hadi yapacaksın hadi.
Tamam. Nita'yla. Evet. Sal çalıya girmedim.
Çal çalılığa girmeden adam da öldürmeyecek.
Evet. E.
Bu kadar.
Kaçıncı olacağım?
Yük de almayacaksın.
Kaçıncı olacağım?
Birinci. Hadi hadi hadi.
Oha o çok zor. O çok zor.
Tamam. Birinci olmayacaksın. İstediğin beşinci de onuncu da ol. Hiç fark etmez.
Tamam. Lan bu çok zor.
Bana ne? Hiç çalılığa saklanmayacaksın.
Ben sana ben sana
Saklanmıyor. Aa bari göster ekranı bana.
bak bak bir şey yap.
Şimdi direkt çalılığa girersen kaybedersin.
Tırıt. Tırıt.
Ha girdi.
Girmedim bak yakındaki hani açılıyor ya.
Ne?
Bak çalık.
Öyle gösterirken ya girersen.
Gel küçük küçük. Bu arada beşinci olacağım.
Hı hı.
Haberin olsun.
Yok istediğini alabilirsin.
Tamam şimdi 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 öleyim kaybet kazanayım.
Beşinci de onuncu da dördüncü. Beşinci.
Hayır. Sıralama önemli.
Ben bir birinci ol demiştim.
Ama sıralama ön önemsiz dedim sana.
Yok ama. Birinci ol birinci.
Ama kişi öldürmem lazım o zaman düşün. Ha. Benim için hava hoş.
Aa!
Şu yedi yüklü Rosa kazanır diyorum. Hatta sekiz.
Öldürücü orayı.
Bence de. No, hayır. Lan.
Giriyordum bu arada. Girdi! Girdi kardeşim.
Ya.
Vallahi girdi. Girdin. Girdin, girdin, girdin.
Ama ben onu hala onu saymayalım.
Niye?
Bak yük de almadım hala.
Tamam sayma. Sayma. Birinci olacaksın.
Of adam dokuz yük.
Aa abi bana ne abi? Girmeyin lan orada.
Aa ben sen daha demin hani görevi yanlış yapmışsın. Bir şey dememiştim. Sen sen zorlamıştın kutu açayım diye.
Tamam.
Yük almadım. Kazandım.
Ve koltuğumu al, koltuğu alacağız yine de kazanmamız lazım.
Alacağız ya. Yine de alalım.
Evet. Ve
Arkadaşlar ben
videomuza son veriyoruz arkadaşlar.
yine de aldık. Arkadaşlar ben Supercell'e bağlanacağım.
Birazdan belki biraz daha kutu biriktirip tekrar geliriz. Bitti mi?
Şeye bağlanacağım. Hadi arkadaşlar. Bay bay.